Organik Yaşam kanalından herkese merhabalar. Özellikle hobi bahçecilerinin sıkça başına gelen ve bu konuda sıkça sorular sorduğunuz bir eksiklikten bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, domates ve biberlerde meyvenin büyüme ve olgunlaşma döneminde tepe çürüklüğü denilen bir sorun ortaya çıkabilir. Bu çürüme oldukça yaygındır ve genellikle de kalsiyum eksikliğinden dolayı oluşur. Kalsiyum özellikle domates ve biber için çok önemli bir elementtir. Bazen kalsiyum topraklarda yeterli miktarda olmayabilir veya çeşitli nedenlerden dolayı bitki kalsiyumu alamayabilir. Arkadaşlar, kalsiyum bitkinin hücre yapısında görev alarak hücre duvarını güçlendirir ve bitkinin zararlara ve hastalıklara karşı direncini arttırır. Eksikliğinde kök sisteminde zayıf gelişmeye yol açar. Bu da bitkinin büyümesini ve yapraklarının bozulmasının yanında meyvenin uç çürüklüğüne neden olur. Arkadaşlar, bazen toprakta bol miktarda kalsiyum olsa bile yüksek sıcaklık ve nem eksikliğinden dolayı bitkinin bu kalsiyumu alması sorun olabilir. Özellikle yüksek sıcaklıkta havalandırması iyi olmayan seralarda bu sorun sıkça rastlanan bir olaydır. Açık alanlarda ise sıcak günlerde bitkinin nemini koruyabilmesi için diplerine malçlama yapabilirsiniz. Saman veya kuru otlarla yapılan malçlama buharlaşmayı azaltacağı için bitki nemini korur ve gece gündüz sıcaklık farkını da en aza indirerek bitkinin strese girmesini engeller. Topraktaki kalsiyum eksikliğini en basit ve organik olarak yumurta kabuklarıyla tamamlayabiliriz. Yumurta kabuğu kalsiyum açısından çok zengindir. Ancak içindeki kalsiyum bitkiler tarafından emilmesi çok zor bir formdadır. Onun için yumurta kabuklarını öylece toprağa karıştırarak kalsiyum eksikliğini önleyemeyiz. İlk önce kalsiyumu bitkilerin alabileceği bir forma dönüştürmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, bu işlem için yumurta kabuklarıyla beraber normal mutfaklarımızda kullandığımız sirkeyi kullanacağız. on beş yirmi adet yumurta kabuğunu öğüterek bir litrelik bir kavanoza koyuyoruz. Sonrasında üzerine yarım litre sirke koyuyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi bir reaksiyon başlıyor ve bu şekilde çözülme sonlanana kadar üzerini gevşekçe bir kapak kapatıp yedi gün bekliyoruz. Hazırladığımız bu karışımı günde bir kere mutlaka karıştıracağız ve yedi gün sonra bir litre suya on mililitre gelecek şekilde koyarak biber ve domateslerin yapraklarına püskürterek uygulayabiliriz. Sulama sonrasında bitkilerin nemli toprağına da bir çay bardağı olacak şekilde dökerek uygulama yapabiliriz. Arkadaşlar, bitkilerin meyve verme dönemlerinde bu işlemi eksiklik durumuna göre her on veya on beş günde bir de uygulayabilirsiniz.
Bu işleme başlamak için arkadaşlar çürük meyveyi görene kadar beklemeyin. İlk meyveler oluştuğunda kalsiyum vermeye başlayabilirsiniz. Çünkü çürük meyveleri gördükten sonra uygulama için geç kalınmış olabilir. Evet arkadaşlar, videomuz bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.